Bu araziyi dümdüz aşacağım. Bakalım neler göreceğiz. İlk defa girdiğim bir arazi. Oha oha. Oh. Bakalım buradan ineriz de tekrar nasıl çıkarız onu bilmiyorum. Oradan geçiş yok. Aşağıdan dere akıyor. Dereden atlayacağız. Şimdi bizim bu dereye geçmemiz lazım. Buradan geçer gibi ya. Çamur yok gibi ya, buradan geçeriz. Ay bismillah. Geçtik. Hoppa. Şöyle tepeden şu karşı taraf Yeni İncesu köyü. Bir şekilde ineceğiz ya. Hadi bakalım. Eğimden dolayı süremiyorum. Yana kayıyor. Evet, trekking başladı. Karşı dağın tepesine kadar trekking. Şu kaldığım yere bak. Ne kadar değişik bir rota ya. yedi sekiz sıra dağları aştım. Aşağı indim bir şekilde. Hay be. Ne maceraydı. Ve yolumuzu bulduk. Yeni bir yol keşfettik.